Şimdi sizlerle kedi gözü örneği yapacağız. Ee, örneğimizin ilk kuruluşunda dört ilmek öreceğiz düz örgü. İki sefer şişimizin üstüne dolayıp tekrar dört ilmek atacağız. O şekilde devam edeceğiz. Tabii ilk başta kenar ilmeklerini örüyoruz. Ajurlu örneklerde kenarda iki tane kenar ilmeği bırakırsanız daha muntazam olur. bir, iki, üç, dört ilmek örüyoruz. Bundan sonraki sıralarda size yardımcı olacak bir şey. Şurada örneğimiz sanki ikiye ayrılıyor gibi. Tam onun üzerine geldiğimizde bir, iki defa şişimizin üstüne doluyoruz. Daha sonra bir, iki, <clears throat> üç, dört ilmek. Şurada görüyorsunuz ayrılmış gibi. bir, iki şişin üstüne atıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek, bir, iki dola. Bütün sıra boyunca <clears throat> bu şekilde gidiyor. dört düz ilmek, iki dolama şeklinde. Arka sırada tekrar işlemlerimiz var. üç, dört, bir, iki dola, bir, iki, üç, dört, bir, iki dola. Şimdi arka sırada iki kenar ilmeğimizi ördükten sonra ki iki ilmeği, yani dolama yaptığımızdan önceki iki ilmeği beraber örüyoruz. Çünkü birinci sırada dolayarak hep ilmeklerimizi çoğalttık. İki ilmeği bir alıyoruz. İki doladığımız ip var şu anda. Birincisini önden örüyoruz ve çıkarıyoruz. Diğer doladığımız ip şişte kalıyor. İpimizi arkaya geçiriyoruz. Bu kez ilmeğimizi şu şekilde alıp örüyoruz. Tekrar ipimizi öne getiriyoruz. İki ilmeği bir alıp örüyoruz. Bir sonraki iki ilmeği de beraber örüyoruz. Doladığımız ipin birincisini önden örüp çıkarıyoruz. İpimizi arkaya geçirip diğer doladığımız ipi Şu şekilde alıyoruz. Tekrar iki ilmeği beraber bir tane daha doladığımız ilmeği örüyoruz ve bir tanesini bırakıyoruz. İpimizi arkaya geçirip ikinci doladığımız ilmeği şu şekilde örüp çıkıyoruz. Tekrar iki ilmek, iki ilmek, önden örüyoruz, arkaya geçiyoruz. Diğer sardığımız ilmeği alıp tekrar iki, iki, evet, birinci gözlerimiz oldu. Bunun üstündeki sıraya biraz önce söylediğim gibi şuradaki ayrık olan kısımlara dolamaları getireceğiz. O şekilde devam ediyoruz. Örneğimiz şu şekilde çıkıyor.